Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Haydar Hocanız. Bugünkü dersimiz yaş problemleri. Problemlere devam ediyoruz. Yaş problemleri çözülürken aşağıdaki bilgiler göz önüne alınmalıdır. Kişilerin yaşları daima doğal sayıdır arkadaşlar. Yani rasyonel olmaz, negatif olmaz. Ee, öyle düşünebiliriz. Doğum tarihi küçük olan daha büyüktür. Mesela doğum tarihi iki bin beş olan kişinin iki bin yedi olandan daha büyüktür değil mi? Daha önce doğduğu için bunun yaşı daha büyüktür değil mi arkadaşlar? Yaşı böyle düşünebiliriz. Kardeşlerin yaşları birbirine eşittir. Hocam kardeşlerin yaşları nasıl eşit olacak? Arkadaşlar kardeşler ikiz olabilir, üçüz olabilir. O yüzden kardeşlerin yaşları eşit olabilir. Soru çözerken bunu da göz önünde bulundurmamız lazım. Şimdiki yaşı X olan birinin T yıl sonraki yaşı, T yıl sonraki yaşı ne olur arkadaşlar? Ee, X artı T olur değil mi arkadaşlar? Yani T yıl sonraki yaşı ne olacak? X artı T olacak. T yıl önceki yaşı olması lazım. Şöyle düzeltelim. T yıl önceki değil mi arkadaşlar? T yıl önceki yaşı da ne olacak? X eksi T olacak değil mi arkadaşlar? Geriye doğru gidiyor. Şimdiki yaşları toplamı X olan n kişinin. Şimdi yaşları toplamı X, n kişi var. K yıl sonraki yaşları toplamı arkadaşlar. Şimdi kaç kişi vardı? N kişi vardı. K yıl sonra her biri K yıl kadar ne olacak? Büyüyecek. K kadar büyüyecek. O zaman X artı K çarpı N diyorum. Çünkü N kişi olduğu için. K yıl önceki toplamları ise X yaşları toplamıydı. Ee, K yıl önceye geri gittiğimiz için N kişi vardır. K çarpı N olacak. Yani ilk toplamlar X eksi K çarpı N'dir. İki kişinin yaşları farkı sabittir. Değişmez. Hiçbir zaman arkadaşlar iki kişinin yaşları farkı değişmez. Yani sizle abinizin yaşı, ablanızın yaşını düşünün. Hiçbir zaman düşünsenize siz ablanızın yaşını geçiyorsunuz, abinizin yaşını geçiyorsunuz. Böyle bir şey olmaz. Yaşlar toplamı ve oranı değişir arkadaşlar. Buna dikkat edin bakın. Yaşlar toplamı ve oranı değişir. Ama yaşlar farkı hiçbir zaman değişmez. Sabittir. A yılında doğmuş bir kişinin B yılındaki yaşı B eksi A'dır diyoruz. Ve sorularımıza geçiyoruz. Evet, ilk örneğimize bakalım. Dicle'nin doğum yılı Ekin'in doğum yılından beş fazla, Gökçe'nin doğum yılından iki eksiktir. Hmm. iki bin dokuz, iki bin on dokuz yılında üçünün yaşları toplamı kırk iki olduğuna göre Dicle'nin doğum yılı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar Dicle'ye D diyelim, Ekin'e E dedim, Gökçe'ye de G dedim arkadaşlar. Diyor ki Dicle'nin doğum yılı Ekin'in doğum yılından beş fazla. Şimdi Dicle Ekin'in doğum yılından beş fazlaysa o zaman ne olacak? Dicle daha küçük olmaz mı arkadaşlar? Bakın doğum yılı diyor. Doğum yılından beş fazla. O zaman ben e, Dicle'ye X dersem Ekin'e ne diyeceğim arkadaşlar? X artı beş demem lazım. Çünkü Ekin'in doğum yılından beş fazla ya.
Gökçe'nin doğum yılından iki eksiktir. Şimdi Dicle'nin doğum yılı Gökçe'nin doğum yılından iki eksikmiş. O zaman Dicle iki yaş daha büyük olmaz mı Gökçe'den? Burası x ise buraya ben x eksi iki dersem, bakın x eksi iki dersem ne olacak? Dicle, Dicle Gökçe'den ne olacak? iki yaş büyük olacak. Diyor ki iki bin dokuz yılında üçünün yaşları toplamı kırk ikiymiş. Şimdi toplam yaşlar arkadaşlar toplam kaçmış? kırk ikiymiş. Yani iki bin on dokuz yılında olduğumuzu düşünüyorum şu anda. Peki toplarsam bunları kaç olur? X, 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 üç x, beş, iki, beş eksi iki daha artı üç eşittir kırk iki. Bunu bu tarafa attım. üç x eşittir kaç olur? kırk ikiden üç çıktı. otuz dokuz. X'im kaç olur? on üç olur. Demek ki iki bin on dokuz yılında Dicle kaç yaşındaymış arkadaşlar? on üç yaşındaymış. E, Dicle'nin doğum yılı aşağıdakilerden hangisidir? Nasıl yaparız arkadaşlar, değil mi? iki bin on dokuzdan ben on üçü çıkartırsam doğum yıl, doğum yılını bulmaz mıyım? Bal gibi bulurum. iki bin kaç olur? altı olur. Demek ki Dicle'nin arkadaşlar doğum yılı kaçmış? iki bin altıymış. Başka bir örneğimize geçtik arkadaşlar. Bir öğretmen yaşını soran öğrencilere ben doğduğumda annem yirmi beş yaşındaymış. Annem benim şimdiki yaşımdayken benim doğumama beş sene varmış cevabını veriyor. Buna göre öğretmenin bugünkü yaşı kaçtır? Arkadaşlar şöyle diyelim. Öğretmen ve anne. Ee, ben doğduğumda annem yirmi beş yaşındaymış diyor ya arkadaşlar. Demek ki öğretmenin annesi öğretmenden yirmi beş yaş büyükmüş arkadaşlar. Tamam mı? Doğduğunda çünkü nedir? yirmi beş yaşında olduğuna göre doğduğunda öğretmen sıfır yaşında, annesi yirmi beş yaşında olduğuna göre doğduğunda x artı yirmi beştir. Annem benim şimdiki yaşımdayken, şimdi annesi öğretmenin yaşındayken ne olacak? X yaşındayken, değil mi? Ne kadar bir geriye doğru gidiş var arkadaşlar? Bakın şurayı toplarsam ne kadar bir geriye gidiş var? Hemen kalemin rengini değiştireyim. Eksi yirmi beş olsun ki bakın toplarsam ne olacak? X olsun. Değil mi? Öğretmen annesi, annesi, öğretmenin annesi öğretmenin yaşındayken x iken. O zaman bunun için de bunu söylerim. Eksi yirmi beş olacak değil mi? X eksi yirmi beş. Yani yirmi beş yıl öncesine gidiyoruz. Benim doğmama beş sene varmış. Demek ki arkadaşlar bakın x eksi yirmi beş şu ifade eşittir eksi beşmiş. Daha doğma, doğmasına beş yıl varsa ne olacak? Eksi beş olarak alacağım. Bunu bu tarafa atarsam x kaç olur? yirmi olur. Neyi soruyor? Öğretmenin bugünkü yaşı kaçtır? Öğretmenin yaşını biz ne demiştik arkadaşlar? X demiştik. Öğretmenin bugünkü yaşı yirmi olur. Diğer bir soruya geçtik. A ve B asal sayılar. Hmm, A ve B asal sayılar. Meltem ve Nazan'ın bugünkü yaşları sırasıyla A B ve B A iki basamaklı sayılardır. Nazan doğduğunda Meltem dokuz yaşında olduğuna göre. Tamam, aradaki yaş farkı dokuzmuş arkadaşlar. Nazan'ın bugünkü yaşı yirmi üçtür. Yaşları farkı tek sayıdır. Bugünkü yaşları toplamı kırk dörttür. İfadelerden hangisi doğrudur? Şimdi Nazan doğduğunda Meltem dokuz yaşındaysa aradaki yaş farkı kaçtır arkadaşlar? dokuzdur. Yaşlar farkı tektir. Doğru. Şu, şu doğru. Şunun diğerlerine bakacağız. Şimdi bakalım. Meltem M dedim. Nazan'a N dedim.
A B'ymiş şu arkadaşlar Meltem'in yaşı değil mi? Ee, Nazan'ın yaşı da B A'ymış arkadaşlar. Ya, do, e, diyor ki Nazan doğduğunda Meltem dokuz yaşındaysa Meltem demek ki dokuz yaş büyük, şu şekilde yazdım. Biz sayı basamaklarında ne biliyorduk arkadaşlar? on tane A'dan bir tane A çıkarsa dokuz A, B'den eksi on B dokuz, eksi dokuz B olacak değil mi? dokuz parantezinde ne olacak? A eksi B eşittir dokuz olacak. Şunu da şunu sadeleştireceğim. A eksi B eşittir bir oldu. Demek ki A eksi B bir ise bakın A ve B asal sayı demiş ya. Hangi iki asal sayı arasındaki fark birdir arkadaşlar? üç ve iki arasındaki fark birdir değil mi? O halde diyorum ki bakın A B yani Meltem'in yaşı otuz ikiymiş. Nazan'ın yaşı da yirmi üçmüş değil mi? Yerlerini değiştirdim. Bir bakalım Nazan'ın bugünkü yaşı yirmi üç. Evet doğru. Yaşları farkı tek sayı. Buna doğru demiştim. Bugünkü yaşları toplamı kırk dört. Bakalım otuz iki ile yirmi üçü toplarsak yaşları toplamı kaç oldu arkadaşlar? elli beş, kırk dört olmadı. Hangileri doğrudur? Hangileri doğrudur? bir ve iki doğrudur arkadaşlar. Başka bir soruya bakıyoruz arkadaşlar. Bir anne ile üç çocuğunun bugünkü yaşları toplamı yetmiş ikidir. Annenin bugünkü yaşı çocukların bugünkü yaşları toplamına, en büyük çocuğun bugünkü yaşı ise iki kardeşinin bugünkü yaşları toplamına eşittir. Buna göre en büyük çocuğun bugünkü yaşı kaçtır? En büyük çocuğu sormuş. Şimdi arkadaşlar anne ne olsun? Küçük çocuk, ortanca çocuk ve büyük çocuk. Şimdi diyor ki sondan başlayacak olursam en büyük çocuğun bugünkü yaşı iki kardeşin bugünkü yaşları toplamına eşit. Diyorum ki buraya A olsun, burası B olsun. Küçük çocuğun yaşı A, ortanca çocuğun e, kardeşin e, yaşı B olsun. Büyük çocuk bunun ikisinin toplamına eşitmiş. Yani burası A artı B. Arkadaşlar şurada diyor ki annenin bugünkü yaşı da diyor çocukların bugünkü yaşları toplamına eşit. Yani bakın burada iki tane A var değil mi? Burada iki tane B var. Annenin yaşı da buymuş. Peki hepsinin toplamı kaçmış arkadaşlar? yetmiş ikiymiş. Şunların hepsini topluyorum. Şuraya da toplam yazalım. Kaç? yetmiş ikiymiş. Ne diyor? En büyük çocuğun yaşı, yani şurayı soruyor bize değil mi? A artı B'yi soruyor. Hepsini toplarsam iki A, üç A, dört A var. iki B, üç B, dört B var değil mi? dört B eşittir yetmiş ikiymiş. dört parantezini alırsam A artı B eşittir yetmiş iki. Bunu bunu sadeleştirirsem e, kaç olur arkadaşlar? on sekiz olur. Zaten bakın dikkat edin. Büyük çocuk neydi arkadaşlar? A artı B değil miydi? A artı B'yi bulduk biz zaten. Kaç olur? on sekiz olur. Başka bir örneğimize baktık arkadaşlar. Çocuklarını parka götüren İdil ve Beril arasındaki aşağı arasında aşağıdaki konuşma geçiyor. İdil diyor ki çocuğunuz kaç yaşında? Beril iki bin on dört yılında doğdu. İdil benim çocuğumdan iki yaş büyük. Beril siz kaç yaşındasınız? İdil otuz yaşındayım. Beril siz de benden üç yaş küçüksünüz demiş. Hmm. Bu konuşma iki bin on dokuz yılında geçtiğine göre bu dört kişinin iki bin on dokuz yılındaki yaşları toplamı kaçtır? iki bin on dokuz. Zaten iki bin on dokuz yılında geçiyormuş. Çok şey ifade etmeyecek. Şöyle diyelim. İdil, İdil'in çocuğu diyelim arkadaşlar. Beril, Beril'in çocuğu. Yazdım bunları. Şimdi ee, şöyle diyelim. Ha, iki bin on dokuz çok ifade çok şey ifade etmeyecek dedim. Çok özür dilerim. Şimdi iki bin on dokuz çok şey ifade edecek. iki bin on dokuzdan iki bin on dördü çıkartırsam arkadaşlar, bunu dikkate almadım ben. iki bin on dördü çıkartırsam demek ki Beril e, ço- Beril e, çocuğunun yaşını bulacağız Beril'in. Kaç olur? iki bin on dokuzdan iki bin on dört çıkarsa beş olur değil mi arkadaşlar? Beril'in çocuğu beş yaşındaymış. Benim çocuğumdan iki yaş büyük diyor. O zaman İdil'in çocuğu kaç olur arkadaşlar? iki yaş büyükse üç olmaz mı? Değil mi? Ee, İdil'in çocuğundan iki yaş büyükse Beril'in çocuğu beş olur. Tamam. Siz kaç yaşındasınız? otuz yaşındayım. İdil de otuz yaşındaymış. Tamam. Siz de benden üç yaş küçüksünüz. Demek ki Beril'den üç yaş küçükse İdil otuz yaşında. O zaman Beril üç yaş büyük olacak. otuz üç olacak. Ne diyor? Bu dört kişinin yaşları toplamı kaçtır? Yani iki bin on dokuz yılındaki yaşları toplamı şöyle diyelim toplam. E, otuz, otuz üç, otuz üç daha altmış altı, altmış altı, beş daha kaç olur arkadaşlar? yetmiş bir olur değil mi? Üçünün yaşları toplamı yetmiş bir olur. Başka bir örneğe geçtik arkadaşlar. Bir anne ile kızının bugünkü yaşları ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Annenin yaşı kızının yaşının dört katından üç fazladır. Şöyle diyelim. Anne, kız. Kızın yaşına x dedim. Annenin yaşı kızının yaşının dört katından üç fazladır ya. dört x artı üç dedim. Yazdım. Kızın beş yıl önceki yaşının yarısı dörtten büyüktür diyor. Arkadaşlar beş yıl önceki diyor ya. beş yıl önceki ne demek? X eksi beş yarısı demiş. Bölü iki dörtten büyüktür. Hocam dörtten büyük olacak. Şurası dörtten büyük olacak arkadaşlar. Şöyle büyüktür. Yapamadım ama benziyor. Tamamdır. dörtten büyüktür. Buna göre anne ile kızının bugünkü yaşları toplamı en az kaçtır? Hmm. Şimdi anne ile kızın yaşları toplamı kaç olacak arkadaşlar? Şöyle yapalım. dört x x daha beş x artı üç. Bunun en az kaçtır diyor. Yani minimum değerini soruyor değil mi bana? Minimum değerini. Minimum değerini bulmak için x'in en küçük değer alması lazım. O halde x'in en küçük değerini şuradan bulacağım. İçler dışlar çarpımı yaparsam x eksi beş, her tarafı iki ile çarpıyorum. sekiz oldu. Eksi beşi diğer tarafa attım. Eksi beşi diğer tarafa alırsa, atarsak ne olur? on üç oldu. Peki x'in en küçük değeri ne olacak arkadaşlar? Burada on dört olmaz mı? on dördü yerine yazarsam beş çarpı on dört artı üç. beş kere on dört yetmiş, yetmiş üç olur en az arkadaşlar. Evet, başka bir örneğimize geçtik arkadaşlar. Bir anne yirmi yedi tane fındığı iki çocuğuna her biri bugünkü yaşı kadar fındık alacak şekilde paylaştığında üç fındık artıyor. Şimdi arkadaşlar yaşları kadar alıp üç fındık arttığına göre bu iki kardeşin, değil mi? Kardeş bir X olsun, kardeş iki Y olsun. Ya birinci kardeş X, ikinci kardeşin yaşı Y olsun, tamam mı kardeş yaşları? İkisi şimdi yirmi yediden üç çıkartırsak ne olacak? Yaşları toplamı yirmi dört. Yaşları kadar fındık alıyorlar çünkü. üç fındık arttığına göre yaşları toplamı yirmi dört. Çocukların yaşları farkı Kaçmış? sekiz olduğuna göre. O zaman diyorum ki x eksi y eşittir sekizmiş. Büyük çocuğun payına düşen fındık sayısı. Şimdi büyük çocuğun payına düşen fındık sayısı yaşıyla aynı zaten. Yani bana büyük çocuğun yaşını soruyor aslında. Şöyle yapalım arkadaşlar. Toplarsak şunlar gitti. iki x eşittir otuz iki. X kaç oldu? on altı. Küçük çocuk ne olur? E, ikisinin toplamı yirmi dörttü. O da kaç olur? sekiz olur. Büyük çocuğun yaşını soruyor. Ya da büyük çocuğun payına düşen fındık sayısı kaç olur? on altı olur arkadaşlar. Merve Aliye'den on altı yaş büyüktür. Demek ki Merve Aliye'den on altı yaş büyükse o zaman M eksi A on altı. Şuraya kadar yazdım. X yıl önce Merve'nin yaşı. Şimdi X yıl önce diyor ya arkadaşlar. Her ikisi için de X yıl geriye gideceğiz değil mi? M eksi X. Merve'nin yaşı A eksi X. Merve'nin yaşı Aliye'nin yaşının iki katıdır. Şimdi Aliye'nin yaşının iki katıysa Merve'nin yaşı değil mi? Şurayı iki ile çarpayım ki eşitlik olsun değil mi arkadaşlar? Diyorum ki m eksi x eşittir iki a eksi iki x. Dursun burada. Neyi soruyor? Ali'nin, Aliye'nin bugünkü yaşı a olduğuna göre a eksi x farkı kaçtır? A eksi x'i soruyor arkadaşlar bize. A eksi x nedir diye sormuş. Bakalım. A eksi x'i elde etmek istiyorum. Şurada m eksi a bunu da kullanmam lazım. Şöyle yaparsak arkadaşlar şu x'i bu tarafa atayım. Buradaki iki a'nın bir tanesini buraya atacağım. Bakın şöyle m eksi a, a orada kalsın istiyorum. X'i de buraya atarsam ne olacak? A eksi x kaldı arkadaşlar. Tekrar anlatıyorum. X'i buraya attım. Eksi iki x, x artı x olarak geçecek. Eksi x kaldı. iki a'dan bir tanesini buraya attım. Eksi a, bir tanesi burada kaldı. Bakın dikkat edin. Eksi iki a'yı buraya atarsam ne olacak? iki a olacak. Peki m eksi a bakın kaçtı? on altı. A eksi x kaç olacak? on altı olacak. Evet. Dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Ekstra serimizden işlediğimiz konu sorularını çözmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.